Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Halfeti ile Bozova arasındaki otuz dokuz kilometrelik grup yolu için çalışmalara başladı. Halfeti ilçesine bağlı Karaotlak ve Beyburcu mahalleleri ile Bozova ilçesine bağlı Sığırcık mahallesini kapsayan grup yolunda sıcak asfalt serimi öncesinde hazırlık süreci başlatıldı. Büyükşehir Belediyesi ekipleri ilk etapta otuz dokuz kilometre uzunluğunda ve dokuz metre genişliğindeki yol hattında güzergah boyunca yama, dolgu ve stabilize çalışmaları yürütüyor. Yolun altyapısının sağlamlaştırılması amacıyla yapılan bu çalışmaların yanı sıra yol boyunca menfez yapımı da sürdürülüyor. Bu sayede olası yağışlarda oluşabilecek su baskınlarının da önüne geçilmesi hedefleniyor. Toplamda otuz mahallenin doğrudan veya dolaylı olarak kullandığı bu yol, tamamlandığında bölge halkına daha güvenli ulaşım imkanı sunacak.
Sayın Mehmet Kasım Gülpınar Bey'e çok teşekkür ederim. Eski yolumuz çok deforme olmuştur. Deforme olan yolu çok güzel bir şekilde yükselterek sıcak asfalt çalışması yapıyorlar. Kendilerine çok teşekkür ederim. Birecik Suruç arasındaki birinci derece grup yoludur. Bozova'ya kadar gidiyor.